Bak International TV bu. Ekibin sağlam pus olacak. Ortada kalmadan cover'ı yap. Her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayız. Evet gençler, bugünkü videomuzda artık premium sandıkla alakalı her şeyi sonlandırıyoruz. Neden derseniz premium sandık belli oldu arkadaşlar. Bugün incelemesini yapacağız beraber. Önümüzdeki günlerde de setlerde belli olur. Onların da incelemesini yaparız. Videomuzun açıklama kısmında International TV WhatsApp kanalımız var arkadaşlar. Bizi de oradan takip ederseniz çok sevinirim. Oralardan da yine videolarımızı atıyoruz. Bildirim gelmeyebiliyor YouTube'dan arkadaşlar. Buradan takip edebilirsiniz. PUBG Mobile'in resmi UC etkinlikleri oluyor. Bedava UC alabileceğiniz. Onlar buradan oluyor. Güncellemeler erken yapabilmek istiyorsanız arkadaşlar buradan da yapabilirsiniz. Açıklama kısmında hemen yukarıda videonun linke tıklayıp direkt gelebiliyorsunuz arkadaşlar. Aramadan çıkmaz. Direkt linkten gelmeniz gerekiyor arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. YouTube'da da arkadaşlar atmış olduğumuz videolar vardı. İşte yeni gelecek olan bu özel sandıkla alakalı olsun. Envanter paylaşımıyla alakalı olsun. İşte Mythic Force, nihailer falan, bunlarla alakalı videolarımız da mevcut. Bunları da eğer merak ediyorsanız izleyip beğenip like atıp yorum yaparsanız da mutlu olurum gençler. Şimdi bunları da geçelim abi hemen. Evet. Çoğumuzun beklediği, aslında bazılarının beklediği oldu. Ne zamandır bekle bekle, ne zaman gelecek, ne zaman gelecek diyorduk. O silah geliyor arkadaşlar. Şimdi bizim beklentimiz neydi? Genel itibariyle çoğu kişinin moda özel olma ihtimaliyle arkadaşlar İmparator İhtişamı M4'ü bekliyorduk. Bir diğeri de neydi abi? Godzilla AVM'yi bekliyorduk. Bunlardan biri. Üçüncü olarak da ne demiştik? Bir ihtimalle bunun gelmesi <laughs> var demiştik ama o geliyor arkadaşlar. Hemen şöyle bir dakika, bunun adı ne? Bu değil, pardon. Kaçırmak istemiyorum. Hemen şöyle bir alttan çıkalım. Evet, yarın operasyonu Scarley arkadaşlar. Premium sandığa geliyor. Yeni premium sandıkta Mart'ta gelecek olan 7 seviye bir silah. Kimler bunun geldiğini sevindi? Yorumlara bir fikirlerinizi yazın arkadaşlar. Merak ediyorum. Buna eklentiler de gelecek.
Eklentilerini de bir göstereyim hemen kısaca. Bir saniye. Alt tarafta olması lazım. Eklentiler de arkadaşlar ekranda gördüğünüz gibi. Normalde eklentisi yok değil mi bunun? Aynen yok diye biliyorum. Bu şekilde eklentileri gelecek. Silah artık kesinleşti. Şuradan tekrar bir kontrol edin. Sonradan <laughs> şey olmasın. Evet, eklentisi yokmuş harbiden. Güzel bence. Hani kötü değil. Benim hoşuma gitti. Yani kullandığımız silahlara gelmesi iyi bir yandan arkadaşlar. O yönden iyi. Bu arada elinizde ne kadar premium sandık var? Şimdiden biriktirmeye başlayın. Onları da yorumlara yazın bakalım. Kimlerde ne kadar premium sandık varmış bir görelim. Şimdi bunu söyledikten sonra tabii hemen şuradan da netleşmiş şeylerden de bahsedeyim. Eğer görmediyseniz, daha önceki arkadaşlar belki görmemiş olabilirler. Biliyorsunuz normal Godzilla setlerinin tekrardan oyuna gelmesi konuşuluyor. Bunlar tekrardan gelecek arkadaşlar büyük bir ihtimalle. Yalnız şöyle bir şey var. Hemen şöyle söyleyeyim. Nihai Mythic ile alakalı arkadaşlar. Eğer görmeyenlerimiz varsa da Mythic ile alakalı gelecek olan setlerde bunlar. Metal Fırtına seti. Kanalda bunun ayrıntılı videosunu atmıştık. Burada da şöyle bir hemen o videoyu görmeyen arkadaşlarımız varsa da buradan kısaca paylaşmış olalım. Bir diğer setimiz de Neon Menekşe seti arkadaşlar. Bir diğeri de hemen şöyle Gençlik Ateşi seti. Silahlardan da bu arada bu Uzi güzel yalnız ha, benim hoşuma gitti. Vahşet Uzi geliyor. Şu olay güzelmiş yani, sandık yanması bayağı iyi duruyor. 5 seviye zaten, bunu biliyorsunuz. Diğer silah da tavalardan geliyor arkadaşlar. Ekstra acılı tava. 3 seviye bayağı düşükmüş aslında bu. Hani biraz daha fazla olabilirmiş normalde ama 3 seviye bir şey. Yakın dövüş silahı. Bu da ne zaman geliyor? Bu da Mart'ın 6'sı 7'si ya da 8 arası güncellemenin gelmesi bekleniyor arkadaşlar. O zaman da bunun gelmesi bekleniyor. Bu arada Anubis setleri, işte bazı setler var. Onlar da arkadaşlar oyuna gelecek. Mesela şu set falan olsun. Bu set de gelecek diye biliyorum ama şunlar şu filan kesin gelecek. Ama bunlar ya sandıkla ya da bu nasıl söyleyeyim size X-Suite ile alakalı da olabilir ekstradan. Onun ekstra sandığında da böyle bir geri dönüş olayında şeyler de gelebilirler. Ya 3.7 güncellemesinde oyun şöyle söyleyeyim, çoğu eski seti geri getiriyor gençler. Zaten biliyorsunuz yıl dönümü sandığı falan olacak. Yıl dönümü sandığında da yine bu ayrıyeten Maskara ile alakalı şeylerin gelmesi bekleniyor. Bugün kanalda büyük bir ihtimalle maskara videosu olur. Onu sürekli soruyorsunuz ne zaman gelecek. Ayrıntılı o sandık içeriğine de bakarız. Hem tarihi de büyük bir ihtimalle bugünkü videoda öğlen atarım diye düşünüyorum. Öğlenki videoda olur diye düşünüyorum. Orada olur herhalde. Neyse. Bunları da söyledik. Şimdi ne kaldı ekstradan size söyleyebileceğimiz? Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.